Merhabalar, yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Abi Supercell oyunun içinden geçmek için elinden geleni yapıyor. Biliyorsunuz şu an yeni bug var. Aşamalıya girince maç yaptıktan sonra tekrar oyunu deyince Ağustos arenalarına yani kupa kasmaya atıyor sizi. Madem öyle diyorsun biz de kupa kasalım. Şu an gördüğünüz gibi sizler için 3 tane canavar gibi deste hazırladım. Ve bu 3 tane deste ile 11.300 kupadayım. Bakalım 15.000'e doğru gidelim. Tabii 3 maç yapacağız. 15.000 olur mu bilmiyorum. Şu an oynadığım bu kupa, bu deste kraliyet destesiyle başladık. En son göstereceğim destenin antisi yok abi. Ciddi ciddi antisi olmayan ilginç bir deste. Hiçbir yerde bulamazsınız, göremezsiniz. Sadece o deste bizde var. Madem kıvılcını attın oraya kardeşim, hoş geldin. Sen kıvılcım sağ atarsan bende de kraliyet devi var lan. Benim de kraliyet... Of, çabuk sıçra. Çabuk. Evet evet. Bir iki tane vuracak. Bir iki tane vuracak. Ağzımıza doğru sıçacak. Abi iyi vuruyoruz be. İyi vuruyoruz be. Aferin lan çocuklar. Aferin. Abi herif gelene kadar benim fırınım bunu dövdü. Of. Anam. Bu nereden geldi? Al abi onu sen yanına. Ben şunun işini bir bitireyim. Şunun işini bir bitirelim. Abi işi bitiyor. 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 Bir fırında Allah'tan yetiş. Çıkar oğlum alev topunu. Çıkar. Çıkardı. 500 kaldı. Tamam şu an hala çok iyiyiz. Götün yiyor mu lan? Götün yiyorsa at o kıvılcımı bir daha. Abi bir de bir. At bakalım kıvılcımı. Şotigame nasıl attı? Vallahi attı. Herifin götü yiyormuş abi. Sağlam göt varmış bir herifte. Vallahi sağlam. Gel yavrum. Gel sevgilim. Atmadın mı? At lan onu. At onu. Onu bekliyorum. Atmadı. Atmadı abi. Atmadı. Şöyle şu kıvılcımı hemen bir iksirle bir savunalım. Vallahi herifi bir iksirle savunduk. Küfür eder gibi oldu. Kıvılcımı bir iksirle savunduk. Küfür eder gibi oldu. Tamam. Çok güzel gidiyoruz şu an. Adamın kraliyet deviyle oynamayı çok severim bu arada. Pardon abi, biraz mouse <laughs> çok sağa kaydı. Bok gibi bir tomruk atışı izlediniz. Özür dilerim. Gözleri yananlar için ciddi ciddi özür diliyorum. Yalnız kraliyet deviyle oynamayı çok severim. Kraliyet devi desteleri çok hoşuma gidiyor. Onun haricinde ben muhafızla oynamayı çok seviyorum ama farklı oynadığım 3-5 tane daha deste var. Onları da yavaş yavaş size göstereceğim. Gel sevgilim, gelsin. Gel. Gel bakalım buraya. Gel bak seni bu çeksin. Biz yine şunu bir halledelim. Abi çok güzel bir şey kullandı. Çok güzel kullandı. Kestik. Onu da keseriz. O da bir tane vurursa, götü sıkıyorsa vursun. Ben sağ tarafa gidiyorum. Vur ulan. Aa, vurmadı mı? Vurdu. Biz yine buradan fırına atalım. Tabii o bizim şimdi kraliyet devimizin içinden geçecek ama kraliyet devi o bizim içimizden geçene kadar İçinden geçti onun. Tamam, çok güzel. Gel yavrum, seni yine buraya çekelim. Oldu. Oldu yavrum. Oldu. Şundan çok korktuğum için şöyle şunu bir halledelim muhafızlarla ki muhafızlarla bu sefer çok fazla hasar vuramadım. Yine biraz toplamaya çalışıyorum. Çünkü bu şerefsiz vurursa ağzımızı yüzümüzü kırar. Kırar. Kırar ama şoti ne yaptı? Vurdurmadı. Ebidebi yok oldu abi. Geçmiş olsun Ebidebi. Geçmiş olsun. Hemen ikinci desteğe geçelim. Lan Ebidebi sen şu an nereye geldik? 11.450'ye geldik. Şöyle şu an değişik bir deste. Bu zaten biliyorsunuz okçuların evrimi bedava verildi. Bedava verildiği için okçulara en güzel uyan şey bence hele şu metada. Kral gibi giden X yayı. Ben de yay kullanıyorum abi. Artık yaycıyız lan biz. Var mı lan? Şoti X yayı oynayabilir misin? Vallahi X yayı ile çok fazla tecrübem yok ama bu deste çok güzel. Eğer siz X-Ray yayını seviyorsanız bu desteğiyle oynayabilirsiniz. Anam! Anam! Nereden geliyor? Kim o çılgın? Vallahi geldi. Gel lan bakayım, ikisini bir kesecek misin? Çok güzel. Şöyle şu Tesla'yı şuraya bir savunalım. Önce bir savunma yapalım. İçinden geçiyor mu? Vallahi geçiyor. Vallahi geçti. Geç yavrum sen içinden geç. Geç bakalım, Şoticik şu an X-Ray'i attı. Ana! Of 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 of. Baba! Baba sen neler getiriyorsun öyle? Vallahi abi çok çok ters yanda kaldı. Bu adam bizim içimizden geçmek için heves heves içinde böyle kalbi güm güm atıyor. Nasıl geçiririm ben Şoti'ye diye. Geçirme yavrum, geçirme. Şimdi madem öyle olmuyor, şotigame ne yapacak? Bu arkadaş Brezilyalıymış bu arada. Gel bakalım Brezilyalı kardeş. Okçuları böleyim mi? Aa, gel yavrum. Gel yavrum, şu kuleye de vurayım. Bir iki iksir kazanalım buradan. Süper. Uydu bize bu iş. Ne attı? Pekka attı. Pekka'yı yine bu canavarları atalım. Gerçi bununla da tek bir iksire de savunabilirdim onu ama şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Hatta şöyle yapayım. Bu lavuğu bir iksire savunalım. Ötekiler bize kalsın. Aynen. Aynen. Şimdi baba geliyor. Baba geliyor. Baba vurur musun ona? Baba ne geldi ya? Baba geliyor. Abi bu çok tehlikeli bu şerefsiz ya. Bu şerefsiz çok tehlikeli. Deli gibi vuracak. Şu okçulara çok güveniyorum. Ama yine X-Ray'inden çok fazla verim alamadık. Şöyle şunu sabitlesin. Madem öyle değil biz de gideriz abi. Muhafız da gideriz. Vurma lan. Vallahi tutturamadım ha. Ama kesti. Bu arada Tomruğun ne kadar boktan bir şekilde atıldığını görmek istiyorsanız buyurun efendim. Oğlum ne oldu? Çok vuruyor lan bunlar. Anam!
Gavura vurur gibi vurdular. Şu Tesla'yı şöyle bir dikelim. XY'ye bir şey, iksir avantajı olarak çok öndeyiz. Adam oyunu bırakmış olabilir. Bıraktın mı lan? Lan bıraktın mı sen oyunu? Vallahi bıraktı oyunu abi. Yani orada okçuların evrimi ne kadar üst düzeye geldi. Aa, bırakmamış. Erkek oyunu bırakmamış. Bırakma yavrum. Şu okçularla yine ilerleyelim. Şu Tesla'yı biraz ileri attım. Fantezi yapıyorum. Şunları bir keselim. Zaten onu keseriz. Gel yavrum, hoş geldin. Sizi ben şurada savunalım. XY'yi çekelim hemen. Şu XY'nin önüne de çok güzel bunu attım. Bir de bunu atalım. Döveceğiz onu. Bir de okçuları atalım. Bu işte tehlikeli abi. Bu işte tehlikeli. Bu zaten tehlikeli olduğunu söyledim ama maç bitti. Bu hiçbir şey. En azından ikinci taçı da almak istiyordum. Olmadı. Keçin altı kel sukulmuş artık. Sukul mukul bilmez şotiklama X ile geçirdi. Bu benim en sevdiğim destelerden bir tanesi abi. Kendim kurdum bu desteği. Şu an antisi yok gibi bir deste. Ağır sayılabilir deste ama herkeste olan kartlardan kurduğumuz güzel bir deste. Hemen bu desteğiyle kupa yoluna bir girelim bakalım. Bu arada arkadaşlar kupa yolu hoşunuza gidiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Like atın. Bu arada canlı yayın bu akşam gelebilir. Şöyle her gece canlı yayın yapıyorsun lan sen diyeceksiniz. Vallahi zaman bulamıyorum ama elimden geleni yapıyorum canlı yayın için. Şu an bu güçlü madenci şu gördüğünüz gelen Walker'ın içinden geçmek için her şeyi yapıyor. Tamam kardeşim. Ulan görme be, gördü be, gördü be. Hop hop, aa, çok attı oraya be. Çok attı be. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz yine sağdan gideceğiz. Şunun iç önüne bir şey atarsa keserim onu ama hiçbir şey atmadı. O yüzden oraya iksir kullanmanın hiçbir anlamı, mantığı, gereksimi yok. Şimdi baba. Şimdi sana Mega Şövalye'nin gücünü gösterelim mi? Attım Mega. Tamam kardeş, orası senin olsun. Senin olsun. Vallahi sol taraf senin olsun. Şoti senin buradan içinden geçmek istiyor ama oğlum biz bütün iksirlerimizi atakta kullandık. Ama bu lavuk bakalım atakta kullanmamız bizi buraya aldıracak mı? Eğer aldırırsa ki aldırdı, bu arkadaşın içinden geçelim. Şöyle şunu artık bir atalım da en azından ana kulesine de birkaç tane zarar vereyim. Şu an iksir avantajı ver. Sol tarafı saldık, sağ tarafı aldık. Çok güzel. Evet, oldu. Oldu yavrum. Ben de şu an alnımda mal yazıyor değil mi? Şu an sen bak Şoti'nin alnında mal yazıyor. Ulan bir kere bıraktım sana Mozol. Molos. Bir kere bıraktım. Alsaydın. Kim tuttu sana? Bak şimdi sana özel taktik yapacağım. İyi bak. İyi bak, özel taktik geliyor. Çok iyi bak.
Şoti'nin en sevdiği taktik bu abi. Güçlü madenciyi almadığı kulenin ters tarafına yollar. Eğer adam ustaysa güçlü madenciyi şuralara buralara çeker. Şimdi onun buraya çekmemesi için bir tane mega şövalyeyi de buraya attım. Tamam mı kardeşim? Attım onu. Tamam. Çok güzel. İyi savundu bak. Güçlü madenci taktiğimi içinden etti bu arada. Sıkıntı yok. Şunlara bir güzel bir okları bir çekelim. Çekemedik mi lan oku? Vallahi ben çektim zannettim. Ne yaptım lan ben ok yerine? Vallahi ben ok yerine başka bir şey atmış olabilirim ha. Vallahi atmış olabilirim. Yaparım böyle mallıkları, çok severim ben. Ben o konuda mallık konusunda biraz ustayımdır. Yaparım. Şunu bir keselim. Şu an buna ben taç vermek istemiyorum. Buna ben kule mule vermek istemiyorum. Çok sinirimi bozdu. 30 saniye kaldı. Buna ben içinden geçmek istiyorum bunun. Bu arkadaşın içinden geçmek istiyorum ben. Bakalım geçecek miyiz? Evet. Darıldı güçlü madenci ama yetmedi. Gücü yetmedi güçlü madencinin. Şu evrimliği bir kullanalım. Kardeş sana vermek istemiyorum ama almak mı istiyorsun? Al senin olsun ya. Vallahi vermek istemiyordum. Herif aldı. Ben anlamadım abi, o adam aldı. Bırak, korumuyorum da onu ha. Şimdi oraya gelsin. Ben şu lavuğu bir yok edelim. Zaten onu yok ettiğim zaman, tamam mı? Bu lavuk zaten alacak burayı. Hiç gerek yok. Of. Ama bunun olmaması lazım da evrimli gelmiş. Evrimli Valkür'ü tabii bizim kuleye gitmemizi engelledi. Öyle bir engel olunca Sotigame'de haliyle gidemedi. Yapacak bir şey yok. Şunun kafasına bir mega şövalye atayım. Tamam mı? Geliyor. Geliyor, geliyor. Alemin kralı. Abi güzel bir atak yapıyor şu an. Şu an o güzel bir atak yapıyor. Şu an ben onu kestim ama bu atağın sonunda kuleyi kaybedecek. Hoppa bir tane daha attı. Madem onu oyalıyorsun, ben de sana domuz binici atayım. Şu lavuğu keselim. Korktun mu? Vallahi gitti. Abi ne abi, yapacak bir şey yok ama be sen. Yani illa birinin geçirmesi lazımdı. Bu sefer geçiren ben oldum sen. Yapacak hiçbir şey yok yavrum. Hiçbir şey yok. Kaç kupaya geldik bu arada? Aldığımız ödül müdül var mı? Bir onlara bakalım. Paket maket, ıvır zıvır, kutu mutu, cat curt. Bir şeyler açtım diyor. Aa, bundan vermiş 5 tane. Zaten Goblin evrimi yok bende. Goblin'in evrimi olsa çok güzel olacak ama hiç Goblin'in evrimi yok ya. Neyse yapacak. Buradakileri zaten aldım ben. Evet almışım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gidiyorsa hemen like'ı çakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.